Evet, Üsküdar Beylerbeyi Sarayı'na inmiş bulunuyoruz. Bu yol bizi zaten sola verecek mecburi, değil mi?
Evet.
Sağ, sağ nereye gidiyor bilmiyorum.
Buradan iş yok. Yok, nereye gidiyorsun? Geri dönmeyeceğiz ki.
Aa, o zaman şey yapacağız. Yanlış girdik.
Hadi şöyle dön. Ümit'ten dön. Çengelköy'den devam et.
Evet, yanlış girdim ya. O kadın polis çok durduracakmış gibi bakmadım ya.
<laughs> Ne yaptığımızı anlamaya çalışıyordu kadınlar.
Değil mi? Ben durdur...
Yukarıdan gördüğümüz park burasıydı.
Evet. Gidelim mi?
Yok.
Ama karnım aç diyordun ya.
Evet, şu an gerek yok.
Buradan nereye?